Bu tabii bazı dediğin gibi hepsine de mal etmemek lazım bunları. Bazı işte tasavvuf anlayışında, tarikatlarda aslında dikkat ederseniz şeyhe sizin ölünün ölü yıkayıcısına bıraktığı gibi kendini bırakmanız şeklinde terminolojiler üretiliyor.
Tabii tabii. Ölünün gassale teslimiyeti gibi derler.
Ha ben diyorum eğer ki siz tarikatla tasavvuf Allah sevgisini yayıyorsanız amenna. Zaten Kur'an'ın da hedefi odur. Diğer taraftan rabıtayı mevti insanlara söylüyorsanız, yani ölümle aralarında rabıtayı kurup da bu hayatın önemsizliğini, ahiret hayatının önemini, Allah'a bağlamanın önemini söylüyorsanız amenna. Ne güzel. Fakat diğer taraftan
Yani ölümü, ahireti, cenneti, cehennemi düşünen bir rabıtaya hiç söylenecek hiçbir şey yok.
evet, ama diğer taraftan siz yani şeyh üzerinden bir rabıtayla, yani şeyhin Allah'ı anarken ben yüzünü düşüneceğim, şeyhime bağlanacağım, ölünün ölü yıkayıcısına bıraktığı gibi kendimi şeyhime bırakacağım derseniz burada çok büyük sakatlıklar çıkabileceği belli. Ha bu tarzdaki anlayışlarda işte o tarz bir yanlış marifet anlayışlarına ihtiyaç var. Niye? Çünkü siz akıl süzgecinden geçirmeye kalktığınızda şeyhi her dediğini kabul etmeyebilirsiniz. Teraziye vurduğunuz zaman kimi şeyleri reddedebilirsiniz. Endişeleri doğmuş. İşte o zaman ölünün ölü yıkayıcısına bıraktığı gibi kendisini bırakmaz. Endişeleri doğmuş. O zaman öyle bir şey yapmış ki marifet üstün olan şeydir. O marifette sana gelmiyor.
İlim değil, marifet.
Nereye geliyor? Şeyhe geliyor. İşte o rüyasında geliyor. Belki evliyalar rüyasında gelip ona o ilmi veriyorlar. Sen bilmezsin. Eğer itiraz edersen imanın zayıftır demişler. Mesela anlatılan daha çok bu tip yapılarda insanlar hikayelerle terbiye edilmeye çalışılmıştır. O hikayeler ilk bakışta çok masumane gibi gözükür. Ama dikkatli baktığınızda insan zihnini ciddi tahrip edici etkisi vardır. Mesela çok meşhur hikayelerden biridir. Falanca kimseye şeyh der ki işte annenin yanındaki kimseyi öldür der. İşte babanı öldür der veyahut da yanındaki kimseyi öldür der. Yani gider mesela ben nasıl yaparım diye sorgulamaz. Gider bir öldürür. Ha, bakar ki o annesinin işte dostuymuş falan bir şeymiş diye. Ha, söylenmek istenen şey nedir burada?
Ha, öyle bir şey çıkartır ortaya.
Sen şeyhinin dediğini falanca öldür dese bile sana bunu çekinmeden yap. Sonuçta bunun altında mutlaka bak bir hikmet çıkacak.
Tabii tabii.
Oysa bir
Ledünni ilim var diye oradan gönderme yapılıyor.
Müslümanın yapması gereken belki öyle değildi. Yanlış bir şey şevk ediyordu. Öldürmek büyük haram. Bir dakika, sen bana bunu niye söylüyorsun? Bana hikmetini söyle. Ben sana niye teslim olayım? Allah bana öldürmeyi haram kılmış. Hani senin orada bir bildiğin varsa söyle de paylaşalım demesi lazım. Diğer taraftan Hacı Bayram Veli ile ilgili anlatılan o hikayeyi de bir hatırlayalım. İşte Hacı Bayram Veli'nin müritlerinin kalabalıktan rahatsız olunduğu anlatılır. Hacı Bayram Veli de bunun üzerinde bu rahatsızlık ona iletilince der ki, benim çok müritim yok, merak etmeyin, 1,5 müridim var der. Bunu da göstermek için hızlı bir şekilde anlatıyorum. Bir çadırın içinde bir koyun keser, kanı dışarıya akar. Müritlerini toplatır ama onlar görmezler çadırın içinde koyun kesildiğini. Ha bana Allah'tan emir geldi, sizi keseceğim, gelin der.
Bütün müritleri kaçar. Sadece işte orada bir erkekle bir kadın kalır. İşte erkeği bir kadını da yarım saydığı için bakın işte 1,5 müridim var der. Ve dikkat edin, bu hikayede anlatılan şey o 1,5 mürit gibi olmanız istenir. Yani siz eğer şeyhim sizinle kesecek derse bile siz ona itaat edip kendinizi teslim edeceksiniz. Oysa Müslümanın teslim olacağı, Müslümanlıkta teslim olacak kişi Allah'ın kendisidir.
Tabii.
Müslümanlığın kelime anlamıdır. Allah'ın açıkça haram kıldığı bir şey yapacağını söyleyen birine niye kendinizi teslim edesiniz? Ha, onun başka bir niyeti varsa buyurun o zaman niyetini açıklasın. Onu yapsın demek gerekir. Ha, bu şekildeki yapılar işte o tarzda marifet anlayışlarına ihtiyaç duyar. Çünkü aklın süzgecinden, Kur'an'ın süzgecinden eğer onlar bir geçirilmeye kalksalar söylediklerinin birçoğu belki reddedilecektir. Gerçek anlam onların istediği teslimiyet gerçekleşmeyecektir. Ha, bu tarz yapılarda, kurumsal yapılar olarak bu tip yapılar İslam'da 6. 7. yüzyılda yayılmıştır. Daha evvelsinde yoktur. Dikkat edin, bu yapıların yayılmasıyla İslam dünyasını geriye düşünmesinin tarihleri arasında örtüşmesi de bence bir tesadüfün eseri değildir.
Örtüşüyor. Evet. Şimdi Caner Bey, bu anlattığınız türden biri öyle diyor, öbürü böyle diyor, o da onu sorgulamadan kabul ediyor diye bunu anlatınca, şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu Ashab-ı Kehf, Kehf suresi diye bir sure var. Orada Hazreti Musa'nın yolculuk yaptığı bir arkadaşı var.
Evet.
Onunla beraber yolculuğa çıkıyor. İşte o arkadaşı üç şey yapıyor. Hazreti Musa ona işte teslim, sabredemezsin bana diyor filan. İşte Allah katından kendisine ilim verilen bir kuldan söz ediyor. Şimdi bu bizim geleneğimizde o kul genellikle böyle ledünni ilme sahip bir insan olarak algılandığı için siz bilmeseniz de onun özel bilgi kaynaklarından beslenen bilgisi vardır. Ledünni ilmi vardır. Öyleyse sen anlamasan da o senin anlamadığın şeylerin arka planını bilir ve işte mesela bir çocuğu öldürmesi vardır, bir gemiyi batırması, yaralaması vardır, işte bir duvarı, yıkılmakta olan duvarı işte yapması olayı vardır filan. Bunu bir insan üzerinden, üstelik bir peygambere hocalık yapan bir insan üzerinden veliler peygamberlerden üstündür diye bir başka bir kurum üretmişler. Oysa orada sözü edilen Hazreti Musa'nın beraberinde yolculuk yaptığı kul aslında bir insan değil, o bir melektir. Allah'ın bir melek aracılığıyla peygamberini bilgilendirdiği bir yolculuğu çıkarttık
Evet. Bir de o kıssadan ben bunu kendi görüşüm olarak yapmadım demesi, yani aslında bir vahiy gibi bir Allah tarafından bilgiye sahip olduğu da çok açık o ki.
diyor. Tabii ve ma faaltuhu an emri. Tabii işte o melek.
Yani biz zaten herkes kimseye demiyoruz ki Allah'tan gelen bir bilgi, vahiy varsa anlamasan da hikmetini sen ona teslim ol. Kur'an'dan bir ayet geçiyorsa Mesela herhangi bir hikmetini anlamasan da hikmetini anlamaya çalış ama Allah'a teslim ol diyoruz. Fakat demek istediğimiz, çünkü bu senin Allah'a kulluğunun bir neticesi.
Kulluk odur zaten. Tabii.
Fakat bu Allah'a kulluğuna benzer bir şekildeki kulluğu başka insanlara yapma. Başka insanlara böyle yaparak da daha makbul bir imana sahibim zannetme demeye çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü bize Allah'ın, Peygamberimizin Allah'tan özel kanalları var, vahiy kanalları. İşte Kur'an'da da görüyoruz, işte Cebrail'ini özel şekillerde görüyor. Fakat biz başka insanların böyle Allah'tan özel vahiy kanalları olduğunu nereden bileceğiz? Her bir ortaya çıkan kendisinin özel kanalları olduğunu söylüyor.
Tabii.
Yani Allah'tan almış, peygamberden almış, her gün rüyasında peygamberi görüp de falanca şeyi tasdik ettirmiş. Biz bunlara nasıl inanacağız? Bakıldığı zaman bu tip marifet anlayışını doğru çıkarmak için adeta peygamberle aynı seviyede, peygambere benzer hallerin oluştuğu yüzlerce, binlerce insanların var olduğu uydurulmuştur ne yazık ki.
Maalesef.
Yani aslında İslam'ın vahiy inancını da sulandırmaya götürmüştür bu marifet anlayışı diğer taraftan.
Onu sulandırmak istediler ki kendilerine bir paye çıksın diye.
Ona dikkat etmek. Tabii.
Yani böyle uçan bir peygamber motifiyle peygamberimizin Cebrail Aleyhisselam'dan aldığı işte vahiy dediğimiz bu bilgilerin ötesinde sanki daha başka bilgiler de varmış da o bilgilerini daha çok öne çıkartarak kendilerine malzeme yapabilecekleri bir üretilmiş bir peygamber profili de ortaya çıkardılar.
Kur'an'ın bile kendilerine süzgeç olmasını istemiyorlardı zaten.
İstemiyor tabii.
Ne diyor? Mesela diyor falanca şeyhim diyor işte orada işte rakı içiyorsa bilmem ne yapıyorsa görse de sen ona hüsnü zan edeceksin.
Evet.
Hoppala, niye? İslam'da haram bir şey yapıyorsa sorman lazım. Hani sen niye böyle yapıyorsun diye. Onu başka türlü düşüneceksin. Bu daha yüksek imandır diye sundular insanlar. Böylelikle o tip yapıları kabul edenler öyle bir şey oldu ki tekkeden içeriye girerken o tarz tekkeler, belki bunun dışında tekkeler varsa onları da tenzih ederiz.
Hepsi kastedilmiyor elbette.
Fakat bu tarz tekkelerin içine girerken kimseler zihnini hani yağmurdan içeri girince o pardüsüsünü diğerini portmantoya açar içeri girer ya. Birçok kimse tekkeye aklını tekkenin kapısında bırakarak giriyordu. Yani en akıllı kimseler bile o tekkenin içine girdiklerinde akıllarını bir kenara bıraktıkları için, o metodolojiyi baştan kabul ettikleri için o yanlış yapının bir parçası olmaya ne yazık ki devam ediyorlardı.